Annen benden hoşlanmadı galiba. Ama haklı tabii, ben de olsam sorarım bu kız burada ne yapıyor diye.
Bir gün içinde yaşadığımız şeylere bak. Akıl alır gibi değil. Barbaros'un evinden çıktım. İşte Yaman karşıladı beni arabanın başında. İlk o söyledi. Babamın öldüğünü. Dışarıdan biri görse adam babasının ölüm haberini almış yıkıldı der muhtemelen ama öyle olmadı. Ben ne hissedeceğimi bilemedim. Üzülmem gerekiyordu. Üzülemedim de.
Kuzey de buna benzer şeyler söyledi.
Sanki böyle içimde bir yerlerde bir şeyler arıyor gibiydim. Bulamadım tabii. Eve geldim ben de. Abimin karşısına dikildim. Babam öldü dedim. Hatta sen mi onu öldürdün diye sordum. Sordum. Ama buradan değil. Sanki numara yapıyormuşum gibiydi. Evet, şimdi şu soruyu sormam lazım. Sıra bunda. Şimdi bunu sormam lazım. Ben bugün, babamın öldüğü gün, aslında hiç babam olmadığını anladım. Baksana bize. Bu eve, herkese. Halam, Ceyda, Gül, Aynur yengem, kimse. Hiç babasını kaybetmiş bir eve benziyor mu?
Teşekkür ederim.
Sürekli teşekkür ediyorsun bana.
Bu kez beni yanıltmadığın için.
Hangi konuda?
Burada mıydın? Evin içinde dört döndüm, seni arıyorum.
Ben odama çıkayım.
Balkan gelir birazdan. Pansuman falan, ne yapacaksan.
Bunu söylemek sana mı düştü Asya?
Bu kadar kör olduğuna inanamıyorum. Ama seni böyle de seviyorum. Affedersin. Böyle bir günde sen de haklısın.
Yok, günle bilgisi yok.
Öyle mi? Neyle ilgisi var peki? Ha dur ben söyleyeyim. Azize.
Bilmem. Sen nasıl diyorsan öyle.
Ne demek şimdi bu?
Bilmem demek. Sen nasıl anlıyorsan öyle demek.
Ya ne yapmaya çalıştığını anlamıyor musun? Azize'nin hikayesini herkes biliyor. Herkes. İnfaz edilmiş polisin intikam için gelen kızı. Aa ama sonra ne oluyor? Hı? Küçük hanım eve geliyor, yaşantıyı görüyor. Babasının intikamı yalan oluyor.
Sen ne çok saçma şeyler konuşuyoruz izninle.
Seni kıskandığımı düşündüğün için böyle yapıyorsun değil mi? Evet. Sana yalan söylemeyeceğim. Bunun payı yok değil. Ama hepsi bu değil. Söylediklerim gerçek. Aç gözlerini Kartal, sen de göreceksin.
İzninle demiş miydim? Demiştim.
Bravo. Bravo.
Çık odadan.
Dağdan geldin, bağdakini mi kovuyorsun?
Çık odadan.
Çıkmazsam ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Ha. Onun için gelmiştin. Sonra ne oldu Pamuk Hemşire? Hı? Babanın ipini çeken Alpanların sofrasından yemeye utanmıyor musun? Görünen o ki utanmıyorsun. Sonraki planın ne? Kartal Alpan'ın yatağına girmek mi?
Defol git bu odadan.
Ah ya. Zavallı adam. Babandan bahsediyorum. İyi ki ölmüş. Senin gibi bir kızı olduğunu görse kahrından ölürdü adam. Şimdi hiç olmazsa görev başında şehit düşmüş gururlu bir polis. Kızının kursağına tek haram lokma sokmamakla övünen, dürüst, namuslu bir polis. <sighs> Bir de kızına bak. Ne derler bilirsin. Evlat dediğin vezir de eder, rezil de eder. Seni öldürmemem için tek bir sebep söyle bana. Tek bir sebep.
Yap hadi. Yapsana.
Nereden buluyorsun bu cesareti?
Söylesem de anlamazsın.
Bana bak. Planın ne bilmiyorum. Ama benden sana bir tavsiye. Zeynep Hanım bugün değilse yarın senin hesabını kesecek. Hele bir de babanın kim olduğunu öğrenirse... İşte o zaman Kartal bile kurtaramaz seni. Kimse koruyamaz. Haklı olduğumu göreceksin en kısa zamanda. Öyle eline üç beş kuruş para verip hadi kızım sen yoluna git demeyecekler sana. İskender Bey, Balkan, Zeynep Hanım'ın yanında melek gibi kalır. Neden biliyor musun? Çalınmış on sekiz yılı, ondan koparılan çocukları var. on sekiz yıl ölü olan bir kadın. Ölüler hiçbir şeyden korkmaz. Anladın mı? Umarım anlamışsındır.
Zavallı adam. Babandan bahsediyorum. İyi ki ölmüş. Senin gibi bir kızı olduğunu görse kahrından ölürdü adam. Şimdi hiç olmazsa görev başında şehit düşmüş gururlu bir polis. Kızının kursağına tek haram lokma sokmamakla övünen, dürüst, namuslu bir polis. Bir de kızına bak. Ne derler bilirsin. Evlat dediğin vezir de eder, rezil de eder.
Bak. Ben gelene kadar bu seni oyalar.
Hediye!
Evet.
Ama sen beni tuvalete götürür müsün abla?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.